Allow.
İzin vermek. Razı olmak.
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 Apply.
Uygulamak. Başvurmak.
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 Application.
Uygulama. Dilekçe. Başvuru.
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 Course.
Yön, ders, kurs, rota, servis.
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 Day off.
İzin günü,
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 Day off.
İzin günü.
Education.
Eğitim, tahsil,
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 Education.
eğitim, tahsil.
Education.
Eğitim, tahsil.
Employer.
İşveren,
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 Employer.
işveren.
Experience.
Deneyim, denemek,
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 Experienced.
deneyimli, tecrübeli,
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 Experienced.
deneyimli, tecrübeli.
Extra.
Fazla, gereksiz, ilave, fevkalade,
Extra.
fazla, gereksiz, ilave, fevkalade,
Extra.
fazla, gereksiz, ilave, fevkalade.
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 Extra.
Fazla, gereksiz, ilave, fevkalade.